Kardeşlerim, benim bizzat kendi tasarladığım yabancı bir firma tarafından yapılan 102 tane korku oyunumuz var. Hatta 3 tane. Bu zamanın en iyisi. Oyunumuzun adı Dead Tips.
Tamam.
Tamam mı? Bunun anlamı geliyor biliyor musun? Öldün sen kanks.
Tamam.
Kendim yazdım onu. Beyler, oyunumuz otel odasına geçiyor. Şimdi burada ne alaka? Etrafa baksana abi. Ne görüyorsun?
Boş bir otel.
Değil mi? Bakın gibi. Asansöre yaklaşsana.
Oğlum çok mu korkacağım?
Abi gir.
Çok mu korkacağım?
Hayır gir. Aç tuşa bas. Tuşsuz çıkamaz. İçeri gir abi. Bekle.
Bir şey... Ya oğlum ya.
Şimdi bekle.
As.
Asıl olay burada. Şimdi yavaş yavaş ilerle. Ve dur deyince dur. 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 Şimdi burada sana ne gelebilir?
Üstüme bir şeyler koçabilir.
Başka?
Canavar.
Başka?
Öcü.
Başka?
At ne bileyim.
Dinozor falan?
Belki.
Hayal gücü?
Belki.
Yeterli gelmedi mi?
Yetmez.
Başka?
Rammus53.
Başka?
Ne bileyim oğlum.
Olabilir. Oraya bak.
Ha.
Karanlık zifiri değil mi?
Evet.
Şu an bu oyunda sen varsın.
Evet.
İlerle.
Yani... Lan ne yapacağım? <laughs>
Bitti.
Bu ne?
Bu kadar.
<laughs> Seni bulacağım.
Bu faniydi. Birazdan seni göreceğim. Ödüm bokuna karışacak.
Ya bırak, bu saatten sonra beni hiçbir şey korkutamaz ya.
Emin misin?
Evet. Hayatım boyunca hiçbir oyunda hiçbir şeyden oyunu bırak, hiçbir şeyden korktuğum görülmemiştir. Chat şahit. Allah'tan başka hiçbir şeyden korkmam ben. Not al bunu, klip al. Benim yüzümle mimik oynamayacak.
12 seconds later.
Ha! Onu. Mouse sağ sol yapıyor mu? Baksana bir.
Yapmıyor.
Tamam ver. Bukta şu an.
Kanka ben bu arada yürüyemiyorum. W ile gitmiyor. Bak geri gidiyor. Ananı
Hani korkmazdı?
Musti aradı, ondan korktum ama Musti bir şey diyor çocuk. Ananı avradını.
Maması da meşaz o. Q'ya bas diyor. Hey, I'm morning.
Ne diyor?
While on my morning stroll, I was confronted by an individual I haven't seen around the premise before.
Kendi okuyor zaten. Boş mesajlar burada.
He mentioned his
İnsanlara bak, chatlere bak.
Yürümeye çalışıyorum.
name was Milton, an investigator who was hired on by the state. He mentioned that recently there have been an increase of missing people around the area, and he inquired if I've seen anything suspicious.
Saatlikte yakınlaşıyorsun ha. Ha!
I assured him there's been nothing suspicious at the Priory. However, if something arose, I'd send a telegram his way.
Durdu yine. Lan yine durduk.
He seemed really displeased with my answer.
Yavaş sakin bas abi.
So I inquired why he's suspicious I brought him to the Priory.
Masa falan basar arada sol tık.
Milton mentioned that the
Abi sen bak oynamayı bilmiyorsun.
<laughs>
Abi bak. Shift'e bassan arada.
He.
Senin yapan firmanın <laughs> Abi nereye girdin demek gidiyordu ya. Abi senin bilgisayarın bozuk.
Lan neyi benim bilgisayarım bozuk?
Oynama yok, bu kaldırmıyor işte bilgisayarın. Şu kaliteli oyunu kaldırmıyor ya. Gerçekten bravo.
Bunu oynamadın mı hiç?
Hiç oynama.
Play diyorum.
Başla. Abi senin klavyen bozuk.
<laughs> Şaka lan şaka, yanlış tuşa basıyorum.
Ha.
<laughs> Beni artık hiçbir şey korkutmaz ya. Açın kapıyı, açın. Bedir asansörü kullanıyor.
Asansörü kullanıyor abi herhalde.
Sen İngilizce iyi. Asansör nasıl kullanacağız ya?
Asansör geç geliyor herhalde. Yine çöpü möpü kuracak lan.
Basamadık ki.
Ha geldi. Yeni sistem.
Kaça basayım?
Kafana göre abi.
Bu arada benim asansörde kalma korkum var biliyor musun? İnanılmaz korkuyorum.
Abi kapıya.
Hastir. Bak en büyük korkum bu işte benim. Bak yemin ediyorum.
Abi düşünsene şu takılı kalır.
Kanka hayat ben burada kalsam. <gasps>
Amına.
Ha s**tir. Sigara mı lan o?
Işık falan var mı abi üstünde?
Yok.
Aa çeviriyorsun.
Ha çevirdim.
Şu vanaya bak abi.
Dur şunu çevirebiliyoruz mu? Bu nasıl oyun ya?
Aa dur. Sağ sağ. Ha, bak odada bir şey var.
Ha. Dur.
Bu odada biri var ha. Çık çık.
Oğlum.
Abi soru çevir bir. Ha şuraya bak abi. Asansörü çağır bir.
Oğlum asansörle geldik ya buraya.
Tamam sağa bak.
Şey jeneratörü çalıştırmak lazım diyor.
Tiki miki var ya, şık şık. Ah ileride ışık var.
Ha.
Fare var.
Ya!
Abi abi ya.
<laughs>
Abi yapma şunu ya.
Kardeşim selamünaleyküm, geçmiş olsun.
Fener var. Fener alacağız abi buradan.
O ses ne lan? Aha.
Abi.
Tamam. Artık görüyoruz kanka.
Kapıyı aç abi. Yok.
O ne lan? Korkmadık ya. Orada dilim dönmedi benim. Biliyor musun? <laughs>
Sağa baksana be abi.
Kanka bak bizim geldiğimiz taraftaki odaya dönmemiz lazım galiba. Biz şuraya gideceğiz bak.
Olabilir abi.
Ha bak.
Ha elektriği açacağız. Görevimiz bu. Adamın hikayesini anlat herhalde bu arada. Aa bu adam diyor suçlu diyor.
2,5 metreymiş diyor.
Dangırus yani.
Aa o deminki canavarı diyor.
Bu birinin şapkası.
Şapka mapka alsak kafamız üşümese. Aa, adam burada takılıyor ha.
Burayı bir şeyle kıracağız şeyle.
Şeyle kır diyor. Hadi. Tamam oğlum, bir şey yok lan.
Ne oldu abi? Hadi go.
Oğlum adam var.
Hadi.
Lan oğlum adam var.
Abi bir şey olmaz. Yürü delikanlı mısın sen?
Selamun aleyküm, hayır.
Abi sen niye korkmuyorsun ya?
Oğlum sen korkuyor musun bunlarda?
He?
Sen delikanlıydın.
Ben fena tırsarım.
The code behind the red cabin. Kırmızı kabinin arkasında diyor.
O zaman kabini çekeceğiz. İteleyeceğiz onu.
Aa.
Bir tanesini gördük.
Aa, L'ydi lan o.
2.
Ne ikisi?
L2.
L2 değil lan. L soru işareti değil miydi?
He.
2 nerede?
Götümü oynuyorum.
Kanka bu arada
Hello.
beni ciddi korkutamazlar. Bak ciddi oynayayım mı sana?
Oyna. Aa, kapı açılmış solda. Orada göz gibi bir şey var.
Şurada ne yazıyor? Bak şu köşe. Evet! Vay, güzelmiş ha.
Haydır amına. Ah.
Ah! 0661. Ne? Ters görüyoruz. Bir dakika.
Dur, Jode 1990.
1990. 1990. Bu kapı mıydı lan?
Abi sağa baktın mı abi?
Baktım. Ha bak burada L soru işareti var.
L. L. L herhalde bir meşaz gibi bir şey.
Bura mıydı lan?
Aç aynen sağda abi.
Bura değil. Kim o? Şu oda mıydı lan? Yok. Ha buraydı. Sağ taraf. Kanka bir şey geliyor.
Açman lazım abi, hızlı açman lazım çabuk.
Bir şey geliyor.
1990 1990. 1990 arkana arkana gel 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 gel.
Ananı.
1990 abi.
Lan dur!
Eldin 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 eldin.
Dur dur!
Siktir. 1990.
Tamam dur.
Arkada.
Bakma arkana bakma dur.
Arkanda.
Ananı açtım.
Ya o çocuğa ne yapıyorsun ya?
Amına kodumun çocuğu.
Hiç.
Senin belanı
Ananı s**eyim ya. Ah.
Senin belanı s**eyim ben. Senin hayatını s**eyim Çağatay.
Ya.
Ya şerefsiz, elim ayağım uyuştu ya.
Şerefsiz adi ya.
Bu yapılmaz ha. Bak bu yapılmaz.
Pezevenk. Bak 2 oldu 3'te patlatacağım seni.
Kanka bir şey diyeyim mi? Oyundan değil de bundan çok korktum. Yemin ediyorum altıma sıçtım bak.
Aldın levye o şey kıracaksın abi şimdi. Ha bura bura.
Ha bu. Sen kır.
Ya ben kırmam orayı.
Sen kır. Sen kır hadi. Bu nasıl kırdın?
E tek attı amına.
Nasıl kırdın? <laughs> Açtın mı?
Şey çık yap.
Koşayım mı?
Asansörü açtık o zaman.
Asansör neredeydi?
Sol. Orası.
İyi günler. Oo, bebişim, erkek. <laughs> İşte bu bizi s**ecek.
Hi guys.
Bu bizi s**ecek. İşte. <laughs> Abim iyi günler. Bu mu? Bu mu?
He. Bence gayet iyiydi. Kötü müydü oyun?
Bok gibiydi.
Nasıl bok gibi ya?
Senin bana gelirken dediğin abi bir korkunç, böyle korkutuyor, şöyle korkutuyor. Bu muydu lan korkunç oyunlar? Adamla gülüştük karşılıklı, adam bize güldü, biz adama güldük. Dur Allah aşkına chat, merak ettim. Çok korkunç dedi oyunu. Merak ettim ya. Ben yürüyebiliyorum.
Sağ sol. Aa tamam düzelmiş.
Var. Tamam.
I found it odd that a young patient was admitted
Şu an bir soru yok.
Baltayı alacak mıydık?
into hospice care.
Diyor ki
Baltayı alacak mıydık?
You would usually see the elderly here.
Yusuf
Bunu biliyordum.
tamam.
Priory Ordo Mortis
Alınmıyor balta.
Abi fake'ti.
Vita have accepted me into their residency to continue my study of phantology.
Ha, ne koyayım seni. Ha, bak yine durdu ya.
Ha ciddi.
Heh.
It feels devoid of life. Is that what we call a soul requires a hefty amount of energy to be lifted from the diseased and transported to the beyond? For now, I'll coin this ether, as I hope the souls reach beyond the universe.
Hikaye anlatıyor.
I must confess I am at a loss for the purpose of that, but
Bunlardan mı korkuyorum ben?
Yardım istiyor kadın işte.
the conducting these experiments, gifted me new results which I am most grateful for.
<laughs> Ben korkmuyorum ya, çok sinirleniyorum. Buraları geçtik demin. Tamam, nota baktık.
Şu delikten aşağı. Sonrasını ben bilmem.
Sen burada mı bıraktın?
Ha.
Demek ki burada bir şey çıkacak ha.
Korkunç değil mi?
<laughs>
Sen ne biçim adamsın ya?
Oğlum ben normalde çok korkarım da. Ben bundan korkmuyorum ya. Biz ne arıyoruz?
Ben de bilmiyorum ki. Ha bu kadını kurtaracağız.
Aha. Bunu bir irkildim bir.
Ne oldu?
Bir irkildim. Abla büyük geçmiş olsun. Ne yaptılar?
Geri döneceksin abi.
Oyun bitti.
Bitti. Ya işte bu. <laughs>
Abi ben vallahi bilmiyorum. Niye böyle kısa sürdü bu? Ben hiç anlamadım ya. Korku oyunu işte bitti. Her şeyin bir sonu var. Bu biraz kısa son. Ne yapalım şimdi? <laughs> Hamile kadın hikayesi.
Korkacağız mı?
Abi bu güzel ya.
Hadi bismillah.
Watch out. The gap in the door. It's a separate reality. The only me is me. Are you sure the only you is you?
Abi şu an bir dursana dur. Şu an bir koridor, tamam mı?
Aha.
Bu koridordan level'la geçiyorsun. Kademe kademe. Her kademede sana farklı bir hikaye anlatıyor.
Tamam.
Devam et.
Okey.
Bir kadının hikayesi bu. Kapıdan devam et dümdüz. Böyle. Hep böyle. Etrafa baka baka işte.
Oyun bitti.
Canda.
Burada bir şey çıkacak. Bana bakıyor bu tip tip. E böyle devam mı edeceğiz?
Tamam abi, level bak. Seni şeye sürüklüyor oyunun içine. Arkana baksana, belki canavar var.
Bakmayacağım. <laughs> Niye bakayım arkama? Açılmıyor.
Baksana arkana. Açtı kapıyı baba. Araya bak.
Bir şey yok.
Devam. Ya komik olan ne var? Oyuna kendini versene ya.
2,000 years.
Ağlıyor.
Devam et. Ya yürüyor ya.
Ne zaman korkacağız?
Ya baksana oyuna. Bak oyuna bak. Oyuna bak. Vallahi oyuna bak. Oyuna bak ya.
Tamam, şu an bu evdeyim. Koridordayım. Sürekli koridordan geçiyorum.
Etrafa bakarak git.
<laughs> Tamam.
İnceleyerek.
Ananı ya. Bu ne ya?
Seni bulacağım. Chat hangi oyun daha korkunçtu? Bence bu bayağı iyiydi.
Abi sen beni taşı ya da mouse aç. Bu gerçek oyun bu arada abi. Hani gerçek fotoğraflar falan mı? Bakarsan tabi.
Gerçek hayattan mı bu?
Hiçbir yere bakmadan dümdüz angot gibi. Devam abi.
Bakayım, etrafa bakayım ben.
Bakma git hadi.
Hı.
Bir kadının hikayesi bu.
Bu kapı yine kilitli. Bu önceki oyuna benziyor bir tık sanki.
3 days later.
Ben korktum bunda İslam. Sen de gerildin değil mi? Çato geldi diye baktım da. Lan buraya kapı geldi.
Seni buga soktu canım. Aa, sana seçim hakkı verdi şu an. Sen direkt açıyorsun yani.
<laughs> Ya bu seçim hakkını bence izin birini açtıracak. Hangisi?
Ortadaki.
Hayır.
Abi ne yapıyorsun? Kapını a**ına kodum menteşelerini ya.
Ananın. Aa bak burada bir şey olacak gibi ha.
Ya! Ay gül a**ına koyayım. Bu adam hayatını kaybediyor. Kafası döndü herhalde.
Galiba. Bak biraz tırstım ha. Öldü lan.
Nasıl oyun?
<laughs> Bok gibi. Bok gibi oyun. <laughs>
Böyle bir şey diyeceğim. Bak delikanlı oyun nasıldı?
Bok gibi oyun. Bok gibi.